Türkiye'nin gururu KAAN'ın Murad-600A AESA burun radarı kritik tasarım aşamasına girdi. Murad-600A AESA radarı Aselsan tarafından geliştirilen gelişmiş bir radar sistemi. Murad-600A aktif elektronik olarak taranan dizi radarları alanındaki amiral gemisi ürünlerinden biri. AESA radar teknolojisi geleneksel radar sistemlerinden ileriye doğru önemli bir sıçramayı temsil ediyor. Sinyalleri iletmek ve almak için tek bir anten kullanan geleneksel radarların aksine AESA radarları bir dizi küçük, katı hal gönderme alma modülü kullanır. Bu modüller ayrı ayrı kontrol edilebilir. Bu da radarın anteni fiziksel olarak hareket ettirmeden ışını elektronik olarak yönlendirmesine olanak tanır. Murad-600A AESA radarı geleneksel radar sistemlerine göre çeşitli avantajlar sunar. Elektronik ışın yönlendirme özelliği, daha hızlı hedef belirleme ve izleme, gelişmiş çözünürlük ve elektronik karşı önlemlere daha fazla direnç sağlar. Murad-600A'nın en önemli özelliklerinden biri aynı anda birden fazla işlevi yerine getirebilmesi olarak karşımıza çıkıyor. Aynı anda hava gözetimi yapabiliyor, birden fazla hedefi takip edebiliyor ve elektronik savaşa girebiliyor. Radar sistemi ayrıca ölçeklenebilirlik ve modülerlik göz önünde bulundurularak tasarlandı. Bu, savaş uçakları ve insansız hava araçlarından donanma gemilerine ve kara tabanlı hava savunma sistemlerine kadar çok çeşitli platformlara entegre edilebileceği anlamına geliyor. Tehditler daha çeşitli ve karmaşık hale geldikçe bunları hızlı ve doğru bir şekilde tespit etme, izleme ve bunlara yanıt verme yeteneği çok önemlidir. Murad-600A bu yeteneklere ulaşmada ileriye doğru atılmış önemli bir adımı temsil ediyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.